Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery'nin ikinci sezon ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hmm, Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, eğer bunları yaptıysanız videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Hemen parkurumuza başlayalım. Tower of Misery'nin ikinci sezon ikinci bölümünü çekeceğiz bugün dediğim gibi. Hadi bakalım bugün yine kazanabilecek miyiz Tower of Misery'de? Ben hala yirmi levelim. Bir ilerleme yok bende arkadaşlar. Oyunda <laughs> gördüğünüz gibi. Bu arada böyle atlayabiliyorsunuz. Direkt oradan böyle çıkıp şöyle gidip böyle atlamanıza hiç gerek yok. Bakın mesela bu arkadaş beni anlamış. <laughs> Evet, şimdi diğer parkurumuza geldik. Ben daha önce şu an şuradaki e, mavi saçlı. Aa bakın şey e, parkurla benim şeyimin rengi aynı, saçımın rengi aynı, aynı oyunda şu an görüyorsunuz ki mavi mavi çok güzel bir parkur. Ben şu eventte alınan şeyi bugün alacağım. O oyunu buldum, o şeyi nasıl alınıyormuş buldum, onu alacağım. Dün almaya çalıştım. Daha sadece on altı tane bulabildim. on sekiz tanesini asla bulamadım. Sonra gidip de alamıyordum. Event bu arada öyle mi toplanıyor bilmiyorum. Bir oyuna giriyordunuz, o oyunda bir şeyler oluyor. Adam çıldırıyor, sonra toplama kısmı geliyor böyle. Bir şeyler topluyorsunuz. <laughs> Oraya girdim ben. E, yeni çıkan Roblox'u güncellememizi istemiştir e, Roblox. Yine çıkan bir oyun yüzünden. Sonra o oyunu ben girmiştim. Girecektim de aslında. Yani tatil olduğu için girmedim. Tatilde sadece güncelledim onu. O kadar. Güncelledim sadece, başka bir şey yapmadım yani tatilde onun dışında. Veya bir iki üç kere Kulüp Roblox oynadım. Çünkü çok fazla internet olmuyordu. Biliyorsunuz ki e, herkesin kendi evinde daha fazla internet olduğu için. Tatile gittiğinizde olmuyor mesela. Değil mi? Olmuyor. Evet, şimdi diğer parkurumuza geldik. Bu arada bu çok çok zor bir parkur. Ben şimdi gün, e, bu arada burası da böyle değişmiş. Sanki güncelleme gelmiş buna böyle. Neyse, güncelleme güncelleme deyip duruyoruz. Bunu bir kenara bırakıp şöyle e, can alalım buradan ve evet aldık. Bilgisayarın yarısından gözükmüyor. Niye ki? Aha bakın arkadaş yürüyor direkt. Daha, daha mantıklı da ben düşünmedim hiç öyle bir şey yapacağımı. Uy, can aldım ya. Oraya çarpsam da bir şey olmayacağını düşünüyorum. Ne de olsa can aldım. Şu an lila saçlı, benim eski taktığım saç renginde bir kız orada. Yani en üstte o var şu an. Parkuru herhalde ilk başta o bitirecek. Biz de sonradan bitiren kişiler olacağız. Yok be, ben de ikinci oldum. Hayır arkadaşlar ya.
Nasıl düştük burada? Hadi şu an çok sinir oldum. Bu yüzden hızlıca bitirebilirim herhalde. Ben üçüncü olacağım. Ya da sıfırıncı arkadaşlar. Ben gidene kadar kesin parkur şey olacak. Ben orada neden... Ya. Arkadaşlar bir şey oldu bana. Ben bu parkuru bitirmeden çıkasım gelmeyecek oyundan. Arkadaşlar biriniz yorumlara yazmışsa ben e, oyunda ölünce e, oyun çok deli olduğum için oyundan çıkamam yazmış. Arkadaşlar ben de video çekerken çıkmak istiyorum ama video olduğum için çıkamıyorum. Yani ben de genellikle çıkıyorum hemen. Veya da biraz geçmeye çalışıyorum. Buradan yürüyebiliriz aslında. Yürüyeyim de. İki dakika kalmış arkadaşlar. Herkes bitirdi. Bir ben bitiremedim ya. Bir ben bitiremedim. Bakın şurada yüz tane kız var. Onların hepsi bitirmiş. Bir ben bitiremedim. Oyundan çıkasım geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Ama çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Bu parkuru bitirmeye çalışacağım. Pes etmeyeceğiz. <laughs> Azıcık sahneler yaşayalım bir dakika be. Evet. Geldim arkadaşlar. Merhaba. Ben de geldim. Tabi herkes geçmiş benim olmak istediğim yere. Birinci veya ikinci kısmın yerine. Neyse. Şu bir tane daha şu kızın aynısından bir tanesi de üçüncü olmuş. Şuradan ben Winners Room'a mı gitsem? Yok, gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer gitmek istemiyorum ben. X, X P yüz elli olmuş şu X P yüz elli bin bonus falan filan diyor orada, yirmi bonus falan filan diyor. Aa, burada bu ne? Ee, Torofeli bitirdi yazıyor ikinci dakikada. yirmi sekiz dakikada bitirmişim. yirmi bir dakikada diyorum. yirmi sekiz saniyede. Düştüm ya, yirmi sekiz saniye içerisinde yukarı çıkmışım. Çünkü Funaz da e, yapmış. Ben yirmi sekiz saniye içinde yukarı çıkmışım. Evet öyle yapmışım. Çünkü bu kız benden öndeydi. Ben aşağı düştüm. yirmi sekiz saniye içerisinde de yukarı çıkmışım. Bence iyi. Kötü mü? Bilmem, yorumlara yazın. Ben buraya gideceğim kardeşim. Niye geliyorum ki? Ben burada e, bakıyorum buralara. Bakın burada ofis gibi bir bölme var. Burası ofis arkadaşlar. Bundan sonra burası ofis olacak. Food bag falan diyor burada. İşte kahve falan içebiliyorsunuz burada. Merhaba kardeşim. Ne istiyorsun? Ben de bir şey D S yazdım ya. Şuraya da sileceğim şimdi. Dur la. Heh, şimdi oldu. Send diyelim ve bir şey oluyor. Evet, başka kişiler de gelmiş ve Prenses Eda gelmiş. Prenses Eda ve F N Z sıfır sekiz Atlantis sıfır sekiz diye bir arkadaş var burada. Su Deniz iki bin yirmi bir var. Bu kim? Prenses Yağmur ne yazıyordu anlamıyorum. Neyse boş ver. Ee, neyse. Benim atasözüm neysedir arkadaşlar. Böyle. Bir de şapkayı çıkarttığımda saçımın burası kel gözüküyor. Cim cim cim. İnsanların diğerlerinde öyle değilken neden ben de böyle? Benim kafam büyük mü? Gerçek hayatta da büyük.
Çok büyük olmasın neyse. <laughs> Bakalım. Zıplıyorlar wii wii diye. Bakalım şapkalı. Bir de şapkalı bir mavi saç vardı. İsterseniz onu da takarım bir yere, görürsünüz. Tabii şimdi bu saçtan sıkılana kadar bu saçı takmak istiyorum. Uzun bir süre bu başımın kalmasını istiyorum. Kalsın zaten. Ne olabilir ki en fazla zaten arkadaşlar. Bu arada bir turu bitirdik. Bir tur daha oynayalım. Zaten o turu da çok iyi bitiremedik. Birinci veya ikinci olamadık. Bu yüzden ee, şimdi daha iyi bir şekilde oynayacağım. Bak bu çok zorluyor adamı ama bazen hiç zorlamıyor. Bakın ben dün sabah, dünden önceki sabah mı ne Roblox oynuyordum arkadaşlar. Ondan sonra ee, Tower of Hell'di bu arada. Tower of Misery'de. Tower of Misery oynuyordum. Tower of Misery'de böyle şey oldu. Böyle çok yukarı çıktım. Tower of Hell, Tower of Hell, Tower of Hell'de e, Tower Pro Towers'ıydım. Şöyle bir yerdeydim. Tam şuralarda falan filan işte. Yukarı çıkmak istemiştim. Sonra arkadaşlar e, ne oldu? Aşağı düştüm. Deliye döndüm. Bu parkuru gördükçe aklıma o şey geliyor. O sahne. Çünkü çok benziyor o parkurla bu parkur. Birbirine bayağı benziyorlar bu arada cidden. Şaka maka benziyorlar. Aynı yapmışlar yani neredeyse. Bir de Tower of Fun'da mı ne bir tane oyunda da Tower of Hell'in ee, aynı parkurunu yapmışlar. Tower of Hell güzel oyun aslında. Bakın bu böyle bir şey, böyle merdivenden çıkıyordunuz, karelere atlıyordunuz, geliyordu böyle yakınlaşıyordu ve şöyle şöyle gidiyordu işte. Öyle bir parkur da vardı Tower of Hell'de. Hayır ya. Zıplama yüzünden oluyor arkadaşlar. Normal şey kalsa zıplamayı almasanız olmuyor mu? Ben öyle sevmiyorum o zıplama şeyini ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Yani benim hiç hoşuma gitmiyor. Ne oluyor? Aa, cam oldu buralar arkadaşlar. Hayır, bu şuradan güzel görünüyor. Bence çok güzel oldu. Hep böyle kalsa keşke. Ben de alacağım diğer iki parkurda böyle güzel görünsün diye. Zaten renk değişmiyor ya. Renk değiştirici alıyor bazıları. Renk değiştirici acayip kötü. Ben o renk değiştiriciyi hiç beğenmiyorum. Hiç beğenmiyorum. Hiç güzel değil. Bir göstereyim isterseniz. Nerede o? Neredesin? <laughs> Kötü dedik ya, kaçtı herhalde arkadaşlar. Bulamıyorum onu. Ha, o Tower of Hell'de vardı arkadaşlar. Pardon. Tower of Hell'de vardı o. Tower of Hell'de. Her şeyde Tower of Hell'de var arkadaşlar. Bir bir şey de başka oyunda olsa keşke. Ben de şuradaki şey zıplama kısmından bir türlü geçemedim. Ve yirmi leveli bitirmek istiyorum. Şu eventle alınıyormuş arkadaşlar. Bu bir tane arkadaşımız yorumda yazmıştı. Eventle almış. Ben de e, eventle al alacağım. Event toplayacağım. Tabii ki event. Event, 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 event.
Şimdi topladığınızda finish diyecek. Finish dedi. Bir tane arkadaş e, vardı yabancı. Yabancı dilde konuşuyordu. Bana göstermişti. Ben on üçte kalmıştım. İki tane yer gösterdi bana. Hatta üç tane arkadaşlar. on altıya çıkarmıştı beni. Sonra arkadaş isteği attı. Kabul ettim. Ee, so, ama ben o oyun o bitirdi arkadaşlar. O oyundan çıktı, almaya gitti kıyafetlerimle. İşte almaya gitti. Ben bir baktım hiç bulamıyorum arkadaşlar. Benim hiç kan yok yani. Ben bulamıyorum. Bende mi sıkıntı var? Onu çözemedim hala. Çünkü genellikle bulmam lazım bu tarz. Bunu bulmam gerekiyor benim. Hayır. Hayır dediğimde durdu. Hayır. Hayır. Ya cam vardı. Biri can almış, ben görmüyorum canı. Şimdi fark ettim. Yazarsınız buraları dinlemeden yorumlara cam vardı niye öyle yaptın yazabilirsiniz. Yazacağınızı düşünüyorum. Burayı dinleyin lütfen. <laughs> Bakın gene unuttuğumda yok. Atlıyorum. Evet. elli yedi saniye var ve ben elli yedi saniye içinde bu parkuru bitirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü elli iki saniye, hatta elli saniye kaldı. Bakın bunu beklemek çok saniye giderecek arkadaşlar. Üçüncü olacağım. Bu çok üzücü. Üçüncü olacağım. Hayır. Üçüncü, evet üçüncü olacağım. Geldi hele şükür. Nerede kalmış? Vıy vıy. Cam vardı. Neden bu kadar korkuyorum? <laughs> Evet. Ben kaçıncı olacağım? Şu arkadaki arkadaş gelmezse ben oluyorum. Şok içerisindeyim arkadaşlar. Böyle demeyin. Niye konuşmuyorum demeyin. Ay, şoka girdim bir an arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça